Sese doğru, yepis yeni bir Among Us'a doğru gelin gençler. Emcan burada, Buğra burada, Batu burada, Furkan burada, Tamer burada, Ümidi burada, Taklaking Dede burada, Apollo burada, ben buradayım. 10 kişiyiz, 10 kişiyiz değil mi? Doğru saydım. Süper bir beğeni bekliyorum sizden gençler. Yorum yazmayı da unutmayın. Beğeni rekoru bekliyorum sizden. Ve bir sonraki tur başlıyordu. İmpostor olabilecek miydim? Olaydım çünküydüm lütfendim. Apollo ile beraber impostoruz. Şimdi Apollo da burada. Ben kendime bir şahit bulmam lazım. Ay çok heyecanlıyım ya. <laughs> Hayır Emrecan'ı kesme. Emrecan'ı kesme. No no no. <laughs> Furkan da burada, daha kimseyi kesemedim gençler. Birilerini boş yakalamam lazım. Benim gibi böyle kafası kesik tavuk gibi gezen yok mu? Batu! Selamun aleyküm beyler. Navigasyonda buldum. Batu gitmiş.
Navigasyonda
yani en sağdaki silah sıkılan şey var ya, ateş ediyor bir şey. Orada buldum. Batu.
Weapons.
Weapons.
Sol çok kalabalıktı.
Bak bizim orada Tamer vardı, Taklaking vardı, Eyüp vardı.
Abi bir ara hepimiz elektrikteydik. Onu hatırlıyorum.
Ben reaktördeydim.
Hiç görmedim.
Ben elektrikteydim Furkan'la.
Ben bak Emrecan'a denk geldim. Ondan sonra sağ tarafa gittim görev için.
Elektrikte sana abi sen benleydin. Ben 3 kişi Tamer kapıdaydı.
Evet içeride kilitli kalmıştık hatta elektrikte. Ondan sonra...
Evet kapılar kapatılmıştı.
Sağa gidince gördüm abi, bilmiyorum o tarafta kim vardı başka.
Ben Hasan abiden şüpheleniyorum. Ama sadece
Sadece
Lan konuşmayacağım. Hakikaten Emrecan abi konuşmayacağım.
Ben de
Furkan sen diyordun ya ulan konuşuyor mu abi bir şey diyor. Konuşmuyor suçluyor diye.
Abi hissediyorum lan, hissettiğimi söyledim sana katilsin
bir şey diyeceğim. Ben senin Ümit abi, ben senin yanında değildim.
Oo.
Ben en son Eyüp'ü adminde gördüm.
Bir dakika, buna dikkat edelim.
Tamer, Selim abi onaylayabilir. Orada ben hep reaktörün o taraflardaydım.
Ben gördüm.
Yalnız,
ben de oksijenin oradaydım. Ölü de Weapons'ta değildi. Navigasyonun oradaydı.
Oo, Bunu dikkat
galiba. yani ölü de değildi.
Bir dakika, bu ara Emrecan ne yapıyordu? Emrecan?
Ben hissettiğimi
Emrecan sen de hiç konuşmaz oldun la.
Ben artık konuşunca Ümit abi
doğru diyorsun, doğru diyorsun.
Sesegelle Emrecan katil.
O zaman demek ki Ümidi katil bu kadar laf attığına göre bize.
Abi ben orada Takla King'le Tamer'in yanındaydım rahat.
Kimden? Tamam ben kimden şüphelendim söyleyebilir miyim son?
Söyle.
Evet. <laughs> Yani bak şüpheleniyorum. Benim dediklerimi lütfen şey almayın. Kendi gördüklerinizle karşılaştırın.
abi, Öyle anlat ya.
Aynen Ümidi ile Selim, sizi ikinizden şüpheleniyorum.
Şey
Tamam ben söyleyeyim. Hadi ikiniz oy verin Emcan'la Eyüp.
Abi Tamer ben de şunu söyleyeyim.
Heh.
Ölü ta yukarı sağdaymış. Biz senin çok yanında durduk. Ne ara gidip öldürdün?
Vallahi ben Tamer'in hislerine güveniyorum abi. O da vallahi iyi kokuyor.
Ben asla Selim abiden şüphelenmiyorum.
Yok, dikkat edin sadece ya. Daha baş yeni oyun.
İyi iyi, güzel güzel. O zaman Tamer'le görev yapıyor gibi yapmam lazım.
Tamer abi de Emrecan.
Tamer'i kendime şey almam gerekiyor.
Ben abi zaten sizden şüpheleniyorum.
Ümidi kesmemiz lazım. Ümit çok konuştu gençler. Oğlum bu ne, herkes yan yana geziyor. Birilerine aykırı yakalamam lazım.
Eyvah vallahi görev bitirdi millet.
Milletin görevine yardım ediyorum. Hiçbir şey yapamadım da adam kesemedim.
Haydi.
Abi neredeyse bütün görevleri bitirdik.
Hakikaten ya, vallahi helal.
Çok güzel gidiyoruz.
Çok hızlı ilerliyor.
Ben Ümidi safe'liyorum, sürekli yan yanaydık.
Ben de Eyüp'le Buğra'yı gördüm.
Evet, Ümidi'yi ben de gördüm.
Tamer'i hiç görmedim.
Abi,
Tamer neredeydi?
Tamer'i hiç görmedim abi. Tamer'i hiç görmedim.
Ben Tamer abi gördüm de Ümit abi beni nerede yine gördü, ben onu anlamadım.
Hayda.
Ama katiller berbat oynuyor beyler. Bu ne la? Yarım saat oldu, iki kişi ölmüş.
Ümit abi Ya.
Bence Tamer abi. Bence Tamer.
Vallahi ben Tamer'i safe'leyebilirim aslında. Çünkü Tamer'e denk geldim ben. Görevde yapıyordu yani.
Kamera
Ama
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Şunu diyeceğim. Katiller yani çok büyük ihtimal Ümidi ile Taklaking ama bak oyunu kazanamayacak. Yok yok göreceğim de oyunu kazanamayacak zaten katiller, görevlerden kazanacak.
Tamer abi.
Çok rahat olur.
Tamer şöyle düşün.
Tamer abi, Ümit abiyle Selim abi katil diyor benim içimden bir ses.
Ben olsam zaten şu ana kadar 3-4 kişi öldürmüştüm.
Aynen ben de görevler bu kadar hızlı ilerliyorken hayatta bu kadar yavaş öldürmez.
abi
Benim de hani bu kadar az kill olmasından mütevellit ve Tamer'in söylediklerine de dayanarak ben Ümidi'nin katil olduğunu düşünüyorum.
Abi,
Bir kişi Ümidi diye düşünüyorum.
Asabiliriz. Kim oy attı?
Abi düşün bak.
Ümit abi katil olduğunda hiç adam öldürmüyor.
Gençler risk alacağım mecbur.
Oy.
Kim geçti Selim abi? Biz orada dans ederken.
Aynen. Buğra yan yanaydık zaten. Aynı anda
konuşabilir miyim?
Aynı anda gördük. Ümit
Emrecan'ın beyler. Selim abi bir söyleyeyim. Selim abi.
Efendim.
Emrecan'ın ölüsünü gördüm. Bu hani tamir ettiğimiz şey var ya.
Evet. Aynen.
Ve Hasan abi oradaydı. Hasan abi katil.
İyi de Emrecan'ı biz reportladık şu an.
Yani evet, sen nereden gördün öyle?
Oha siz nerede gördünüz Emrecan'ı?
Abi ya bir dakika.
Bir dakika bir dakika. Siz nerede gördünüz Emrecan'ı?
Abi şeyin, elektriğin çıkışında gördük biz.
Hayır Emrecan elektriğin orada ölmedi lan.
Olur mu ya?
Sizin gördüğünüz Tamer abi olması lazım.
Onu mu öldürdün?
Şu an
Hayır ya biz
Bu
Ya Ümit bir şey söyleyeceğim. Valla iyice şey yaptın yani.
Ya Selim abi sen
Ümit yani var ya ne diyeceğini şaşırdı, ne diyeceğini şaşırdı. Şaka gibi.
Öncelikle atın bir.
Abi ben
Selim abi.
Ay Ümit var ya.
Ben bir şey demek istiyorum.
Ben de bir şey demek istiyorum. Selim abi hayatımda gördüğüm en büyük noobsun abi. Hayatımda gördüğüm en büyük noobsun. Bu kadar yanlış
Arkadaşlar videoya Like atmayı unutmayın. Hadi bakalım.
Abi bir şey diyeceğim.
Katil değildim, gidiyorum.
Ben Apollo olduğunu düşünüyorum abi. Neden? Çünkü sabotaj geldi. Yapmadı, geri döndü gitti admin orada.
Hayır ya.
Abi benim
Abi olabilir.
Değil abi.
Olabilir.
Apollo ile Ümidi.
Yok bak benim iki şüphelim var. Biri Ümidi'ydi, biri de bizim Selim dede. <laughs> Tamam, şu anda tuhaf tuhaf oynuyor çünkü.
Ama bak hayır.
Ümidi tamam ama Selim'den tam emin değilim.
Bir şey söyleyeceğim.
Buğra'yla birlikte gördük cesedi. Bak Buğra'ya sorabilirsin.
Normalde iki katil olsaydı iki kile bitecekti oyun. Şu an katil sayısı 1'e düştü Ümidi astıysak eğer. Yani
Hayır.
Abi ben
Tamam, Bir sonrakinde o da düşecek.
Aa, evet doğru.
Buğra'yla birlikte biz bulduk cesedi.
Selim abi yanlış yaptık.
Zaten
Selim abi yanlış yaptık. Biz orada
kill alınca bitiyor yani. 2 kill alsa şu an bir katil.
Abi bir şey diyeceğim.
Evet.
Nasıl Buğra?
Ümidi boşa gitti bence. Çünkü sen Ben ikinize yem attım.
Aynen boşa gitti.
Konuşabiliyor muyum?
Ne yapmamız lazım acaba şimdi?
Evet.
Ben yem attım.
Çok heyecanlıyım.
Aranıza girdim beni alacak mısınız diye yemek için.
Ben Apollo'yla gezeyim.
Yemediler. Sonra orada aramıza Apollo da geldi. Sonra ben seninle dans ederken orada Apollo gittikten sonra bak Electrical'ın orada Emrecan'ı şeyini gördüm.
Buğra çok konuştu.
O zaman abi Apollo. Tamam.
Ama bilmiyorum.
Buğra'yı kesmek lazım.
Abi bu arada iç içe durmayın da katil adam öldürsün ya.
Abi ben Apollo'yu vermek istiyorum.
O konuda çok
Abi ben de direkt.
Ama bu ne ya?
Abi bak
doğru. Buğra doğru söyledi.
Hayır bak kimse ölmeden şu an oylama yapmamız çok saçma abi.
Bana da çok saçma geliyor şu an.
Ama hayır. Şöyle
Hayır zaten görev az kaldı. Niye durduruyorsunuz ki?
Ama bir önceki oyunda bak doğru. Apollo bizden uzaklaştı.
Oylama yapmamız kadar şu an şey bir durum yok yani. Zaten
Ama hayır.
Abi böyle çünkü oylama bana çok mantıklı gelmedi şu an.
Yok, çok gayet mantıklı. Apollo
Yalnız Apollo değilse valla
değil abi ya.
Yazık etmiş olacağız yani. Yazık etmiş.
Bir şey diyeceğim Buğra abi bak siz ikinizseniz ben de kendim katili satmayacağıma göre.
Ben görevleri bitiriyorum gençler. Çok az kaldı bu arada. Lütfen yapın.
Abi nerede? Oyun bitti mi bilmiyorsun? Tamam.
Haydi.
Beyler görev yapın. Bitsin oyun lan. Görevi bitirin. Son bir görev var herhalde.
Communication'ı kestim. Herkes burada. Eyvah eyvah görevler bitti.
Yok lan harbiden kim acaba? Tek bir tane yapmıyor.
Herkes hareket ediyor.
Kesin.
Sabotaj yapmam lazım.
Herkes her
Sabotaj. Birilerini daha alabilir miyim? Seni almam lazım, dur. Taklaking dede bekle. Dede bekle, dede bekle. Dede dur kaçma dede. Selim dede kaçma. Selim dede kaçma. No, ikisi burada, hayır. Şansa bak Selim dede. Yes! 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 Yes!
Ama yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Süper oynadık abi, helal olsun Apollo.
Vallahi helal abi. Bir de bize diyorlardı yok çok geç kaldılar falan.
Aynen.
Boyun böyle oldu.
Aynen.
Kim görevi yapmadı beyler?
Abi bir şey diyeyim mi? İlk elden beri Apollo'yu söylemeye çalıştım ama
Yapmadı hakikaten ya.
Bu arada bak bir şey
kimse dinlemedi.
Gençler vallahi çok temiz oynadık.
söyleyeceğim.
Başta evet çok geç kaldık ama çok iyi çevirdik.
Crewmate videoları çıkmıyor. Orada beni boş yere astırdın kardeşim sen yani. Hani
Hayır abi boş değildi.
Hayır hayır, boş değildi, boş değildi.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Çok ya, o kadar iyi çevirdik ki oyunu sonradan.
Abi vallahi sende.
şunu diyor.
Vallahi
Ümit, senin bir sahnen var
Impostor'a şey durun ya. Hemen kesmek
Ya siz hata yaptınız orada.
video.
Yok
Buğra
Gençler bak bir
yok.
şey, bak,
O bizim yanımızdan ayrıldı, direkt cinayet oldu yani.
dakika gençler. Bir dakika, bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir sahne var. Ben yaprak görevinin orada adam kestim.
Buğra düştü bu arada.
Ümidi tam oraya geldi. Birisi rapora bastı. Ümidi orada tam göremedi ölüyü, biliyor musun? Ya gençler risk alacağım mecbur. Yani bir
Gördüm abi. Ben senin
Gördü gördü.
saniye, bir saniye
Onu gördü abi.
öldürdüğünü gördüm ama. Bak abi ben senin öldürdüğünü gördüm.
tam görememişsin yani. Yoksa benim öldürdüğümü net görürdün.
Apollo Taklaking'i öyle bir kafasına almış ki Apollo her dese Taklaking evet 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 ya.
Bak orada
Sen orada beni net olarak görmüş olsaydın derdin ki gençler siz
sen video çekiyoruz.
Buğra abi Buğra abi.
rapor vermişsiniz ama ben Hasan abi ölünün başında gördüm derdin.
Maçta abi Selim abi beni direkt asmaya odaklandı. Acayip gıcık oldum ona bu maçta.
Ama çok güzel yönlendirdik ya. Apollo vallahi helal, güzel oynadık.
Ama sen de
Pekala gençler, bu videodan bu kadar olsun. Çok güzeldi, keyifliydi. Daha fazla Among Us için sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Güzeldi. Vallahi çok keyifliydi. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın bu arada. Buradaki yuvarlak butona basarak da kanalımıza abone olabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Kokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.